Merhaba arkadaşlar, sevgili dostlar. Daha önce M S hikayemi sizlerle paylaşmış ve ağırlıklı olarak evde ne tür egzersizler yapabileceğimizi, e, konu alan bir video paylaşmıştım. E, bu videonun ardından gelen olumlu dönüşler, e, ve binlerce insanın seyrederek, e, beğeni, e, göstermesi sonrasında, e, birkaç video daha M S ile ilgili birkaç video daha, e, hazırlamayı düşündüm. Bugün onlardan birini, e, sizlere, e, sunmaya çalışacağım. E, bugün, e, M S'le çok yakından alakalı olan beslenmeden, e, biraz bahsedeceğim. Ancak, e, beslenme konusuna girmeden önce, e, bu bilgilerin kaynağı olan hem kitabı sizinle paylaşmak istiyorum, e, hem de, e, ilaç, e, kullanma sürecimle ilgili, e, meydana gelen değişiklikten önce biraz bahsetmek istiyorum. E, önce kitabı, e, tanıştırayım sizinle. E, Holtz Protokolü adında bir kitapla karşılaştım. Daha doğrusu, e, tavsiye üzerine aldım. Doktor Terry Holtz'un kitabı. Do-, Terry Holtz, e, kim? Bizi neden ilgilendiriyor? Kendisi de, e, M S'li bir insan, e, M S'li bir kadın. E, doktorumuz, e, M S hikayesini çok güzel anlatmış ve kendi kendini tedavi ederken başvurduğu yöntemlerden biri olan özellikle beslenme kısmında, e, ağırlıklı olarak bizlere bazı tavsiyeleri var. E, bunlardan bahsedeceğim daha sonra, belki bir sonraki videoda da olabilir. E, ama öncelikle size ilaç, e, değişikliğimle ilgili kısa bir, e, bilgi arz edeyim ve, e, söylemek istediğim bir şeyler var. Onlardan bahsedeyim. Arkadaşlar, e, ben yaklaşık, e, on yıldır, e, M S'liyim. E, bu arada bu tabir çok hoşuma gitti. E, M S hastası ya da M S'li hasta, e, denilmemesi, M S'li denilmesi konusunda görüşler var. Ben de bu görüşe katıldım ve çok, e, hoşuma gidiyor bu tabir. Kulağıma hoş geliyor. Ben de bir M S'liyim. E, önce üç yıl kadar, e, bir iğne, e, vücudun değişik bölgelerine vurulan bir iğne ile tedavi gördüm. Daha sonra bir, e, tablete, e, geçtik. E, o tabletle yaklaşık dört yıldır, e, evet dört yıldır tedavim devam ediyordu. E, ancak son gelişmeler, e, Neticesinde bir ilaçtan söz edildi. Bu ilaç yaklaşık iki yıldır, iki buçuk yıldır denenme aşamasındaydı. Ve denenme neticesinde de uygulamaya başlandı. İlacımız damardan, damar yoluyla alınan bir ilaç. altı ayda bir M S'li kişilere zerk ediliyor. Daha doğrusu serum içinde çok yavaş bir şekilde veriliyor ve altı ay boyunca koruması düşünülüyor ve diğer tabletlere göre biraz daha yüksek korumalı olduğu ifade ediliyor bilim adamları tarafından. Onun için ben de bu ilacı almaya başladım. Yaklaşık bir buçuk ay oldu ilk dozunu alalı. Bu arada şunu söylemek istiyorum. Bu ilk dozu aldığım süre zarfında bir şey gördüm. M S'li hastalarla tanıştım. Koridordaki sohbetlerimiz veya işte ilaç alırkenki sohbetlerimizde şunu gördüm. Arkadaşlar çok ilginçtir. Bizler M S'li kişiler olarak doktorlara yardımcı olmak, kendi rahatsızlığımızın tedavisini biraz da kendimiz yapmak, yanlış şeyler yapmamak, uygulamamız gereken prosedürü harfiyen uygulamak zorundayız. Doktorlarımıza yardımcı olmak zorundayız. Bu pandemi günlerinde inşallah bittiği günlerde desem de öyle olsa ne güzel olur. Bu günlerde doktorlarımızı çok anlıyoruz, onlara çok değer veriyoruz. Ama onlar sadece bugünlerde değil, her zaman başımızın tacı. Bunu sizler de biliyorsunuz. Ama doktorlar adına üzüldüm, biliyor musunuz? Ee, sanki doktorların e, biz M S'li kişilere e, yardımcı olmak için gösterdikleri çaba e, hastaların, M S'lilerin gösterdiği çabadan daha fazla. E, ben e, bu tespitimle birlikte bütün doktorlarımıza, e, uzmanından e, profesörüne e, ve oradaki diğer sağlıkçı e, kardeşlerimize hizmetlerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. E, bunun bir zorunluluk olduğunu düşünüyorum. E, ama onlar adına şunu söylemek istiyorum. E, M S'li kişilerin biraz daha dikkatli olması gerekiyor. E, tanıştığım dört yıllık M S'li bir arkadaşımızın e, halen sigara içiyor olması, efendim e, yedi sekiz yıllık M S'li olup da e, hiç evde hareket etmediğini söyleyen bir e, M S'linin e, beni şaşırttığını ifade edeyim. E, sorduğumda neden e, böyle yapıyorsun? E, benim hanım anlamıyor bu işlerden. E, hanım bana hiç yardımcı olmuyor. E, ayağımı çok iyi kaldıramıyorum. Peki elini de mi kaldıramıyorsun? Kaldırabiliyorsun. O zaman ayağını çalıştıramıyorsun. Elini çalıştıracaksın bir şekilde. Bir önceki videomda bununla ilgili neler yapabileceğimizi çok basit şekilde söylemiştik. Yani illa bir dumbbell'ınız olması gerekmiyor ki. Yarım litrelik bir su şişesi alıp kaldırıp indirebilirsiniz. Kollarınızı, kaslarınızı güçlendirebilirsiniz. Onun için e, ben e, Bunu öncelikle ifade etmek istiyorum. Unutmayalım, M S bir bağışıklık sistemi problemi. Nedir bağışıklık? Bağışıklık sistemi bir canlıdaki hastalıklara karşı korumayı gerçekleştiren sistemdir arkadaşlar. Yani patojenleri, nedir patojen? Hastalığa neden olan her türlü organizma ve madde patojen. Patojenleri ve tümör hücrelerini tanıyıp onları yok eden işleyişin toplamıdır bağışıklık sistemi. Öyleyse bu bağışıklık sistemini yapan e, şey, bizi koruyan şey her zaman ne olmalı? Dinç olmalı, genç olmalı ve e, çalışıyor olmalı. Sistem canlı vücudunda geniş bir çeşitlilikte virüslerden parazitik solucanlara kadar, vücuda giren veya vücutla temasta bulunan her yabancı maddeye kadar tarama yapıyor. Onları canlının sağlıklı vücut hücrelerinden ve dokularından ayırt ediyor. Bağışıklık sistemi çok benzer özellikteki maddeleri bile birbirinden ayırt edebiliyor. Bu ne demek? Eğer bizim sistemimiz, bağışıklık sistemimiz sağlıklı olursa, gerçekten e, düzgün çalışırsa vücudumuza bir yabancının girmesi mümkün değil. Yani vücudumuzu koruyan askerler gibi düşünebiliriz bağışıklık sistemini e, gerçekleştiren organizmayı. Evet, bunu söyledikten sonra e, peki biz ne yapacağız? Biz ne yapacağız? Bağışıklık sistemimizi güçlü tutmaya yönelik her türlü adımı atacağız. Başta e, temel prensibimiz tıbba saygı duymak ve doktorlarımızın verdiği ilaçları kullanmak. Sonra da sağlıklı, güzel e, ve mümkün olduğunca stresten uzak, e, sporla iç içe, egzersizlerle ve beslenmede de biraz dikkatli bir şekilde e, olmak kaydıyla bağışıklık sistemimizi güçlü tutacağız ve e, M S'li bir kişi olarak mutlu yaşamaya devam edeceğiz. E, bu videoda söyleyeceklerimiz şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.